Özgür nasıl bir tip?
Kısa boylu.
Ondan bahsetmiyorum. Yani aklı nasıl?
Kendini bilen bir insan.
Normal bir insan yani.
Normal bir insan.
Sadece ilişki, şuradan şunu anladım. Bu ilişkide Özgür'ün çok ciddi bir hani şeysi mi var? Yani üçü beraber araba alacak kadar hani ailenin çok mu
Üçü beraber almıyorlar Şevki
Hayır hayır.
içinde?
Hocam. Üçü
Anne
Üçü değil, ikisi.
almıyorlar.
öyle dedi.
Hayır, hayır.
Hayır, üçü almıyorlar.
Karı koca alıyorlar. Ortak ikisi.
Karı koca alıyorlar.
Evet.
Anne arabayı üçü aldılar
Hayır hayır.
Hayır.
deyince ben yanlış anladım o zaman.
Karı koca alıyorlar. Kadın da diyor ki biz arabayı beraber aldık. Hani arabanın içinde içmeyin. Aslında araba meselesi değil ya. İçmeyin diyor kadın benim anladığım kadarıyla.
Ya şimdi her gün takılıyorlarmış.
E peki bu Özgür'le acaba Ramazan arasındaki ilişkinin boyutu ne?
Onu bilmiyoruz işte.
Onlar ablam çok iyilermiş yani.
O enteresan. Yani şimdi bir adamın karısı benim kocamın yanına yanaşmayın dediği zaman ne yapar kuzeni, arkadaşı falan? Bulaşmaz, tamam der. Kendini bence çeker.
Özür diler gider.
Hayır, özür dileyecek de bir şey yok. Şimdi sana
Hayır şimdi birlikte içtik, kusura bakma abla, hani eşini hani meşgul ettim, şey yaptım.
he, bir daha da yapmam der.
Benim yüzümden, hatta suçu da kendi üstüne almaya çalışır. Benim yüzümden oldu bak, ben onu hani şey ara bozulmasın diye, karı kocanın arası bozulmasın diye özürün dediler, çeker gider.
Aranız bozulmasın. Hayır şimdi siz Rami Bey'le içeceksiniz. Rami Bey'in eşi sana kızacak. Sonra sen Rami Bey'in eşi sana kızdı diye gidip Rami Bey'in eşini mi döveceksin demir sopayı?
Ha mümkün mü, Allah yazmasın Allah.
Hayır yani ama şimdi o zaman bu ilişkinin boyutu ne? Niye yani Özgür gidiyor da Ramazan'ın karısını?
Ablacığım bir de evlendiklerinden beri her gün işi kendisi koyuyor. Alıyor, götürüyor, getiriyor. Ta iş yerlerine gidiyor. İş yerine alıyor.
Kim?
Hatta demiş ki Ramazan işte evlendikleri zaman diyor ki
Ramazan.
Kimi alıyor?
kardeşime arabayla koyuyor iş yerine, alıyor, getiriyor, götürüyor yani.
E tamam karısını alıyor, tamam. Konumuz o değil. Özgür'le...
Hayır, onu söyleyeceğim. Ama o gün pazartesi günü neyse diyor ki karıcını öpüyor. Diyor ki ben 12'den sonra gelmeyeceğim diyor.
Dur daha biz cinayet gününe gelmedik şimdi.
Niye? Ha, o, cinayet günü bunu söylüyorum işte ben.
Dövüldüğü gün.
Evet, onu söylüyor. Diyor ki ben diyor gelmeyeceğim diyor. Balık sulamaya gideceğim diyor. Sen yarın kendin işe gidebilir misin diyor. Kardeşim diyor ki evet gidebilirim diyor. Hani ben niye korkacağım diyor. 8 senedir ben gidip geliyorum sadece iş yerim diyor. Ama ondan önce hep kendi götürüp götürüyor. Yalnız bırakmıyor. Kardeşim çıkıyor yola.
Ya, <coughs> yani siz aslında şunu mu düşünüyorsunuz? Daha bu ilk dayakta mı Hatice'nin canına kastedilmek istenmişti?
Ablacığım saati öldü diye bırakmışlar. Biz bunu öldü dediler biz saati haber gelince. Dediler ki öldü yok. Yaşamıyor dediler yani. O kadar kan kaybetmiş ki. Ablam kaçtı vurdu belli değil ki orada. Sabaha karşı işi gidiyor. Hani işçiler hepsi erken.
Sonra kadın yaşıyor. İşte öldürmeyen Allah öldürmez.
Allah aha.
Kadın yaşıyor. Aradan geçiyor 6 ay. Kadın 5 aylık hamile.
İkizlere bu sefer de evinde darp ediliyor ve evinde ölü bulunuyor.
Evet.
Şimdi ikisi birbiriyle çok bağlantılı.
İşte bu iki defa, bu iki darbın müsebbibi kim?
Bir de ablacığım şöyle.
Bu iki darbın yapılmasının sebebi ne?
İşte çok önemli.
Nasıl bir kin, nasıl bir düşünce?
Bu böyle içki içme dedi de karısı da ben ondan...
Yani eğer aynı kişi tarafından yapılmışsa birinci darp ile ölüm hadisesi, o zaman özellikle yakasını bırakmayan birisi.
Aynen.
Devamlı olarak intikam almak veya içindeki hırsı tatmin etmek için yapılan bir
Doğru.
Yani bu ilk darbı kim neden yaptıysa aslında cinayetin de sebebi o yüzden ben bu ilk darbın üzerinde çok duruyorum.
durum var.
Yani bu ilk darbın nedenini anlayalım ki cinayete oradan gelelim.
Ablacığım ifadesini.
Ben size başka bir şey daha söyleyeyim. Bakacağım onların ifadelerine. Şimdi bu Hatice'nin eşi Ramazan cezaevine giriyor ya.
Evet.
Yalnız çok enteresan. Eğer anlatılanlar doğruysa inanılır gibi değil. Ama önce bir serbest kalıyor bu. Şimdi polis alıyor.
Evet.
Sonra mahkemeye çıkıyor, serbest kalıyor. Savcı diyor ki itiraz ediyor, serbest kalmasın diyor.
Evet.
Bunun üzerine mahkeme tekrar görülüp Ramazan'ı içeri alıyor.
Üst mahkeme tutuklama veriyor.
Sonra aradan 1,5 yıl geçiyor. Şimdi de işte geçen ayın 9 Kasım'da da serbest kalıyor.
Çıkıyor.
Serbest kaldıktan sonra da ailenin eline bir fotoğraf ulaşıyor ya da siz mi çektiniz bilmiyorum. Cezaevinden Ramazan'ı kim karşılıyor derseniz işte bu Hatice'nin yıllar boyunca kıskandığı, yani 2 yıllık evliler zaten herhalde, kıskandığı 3 çocuğunun annesi.
Çok iyiler şu anda.
Verin fotoğrafı da. Mesela o karşılıyor, minibüste el ele görmüşler. Kim çekmişti onu?
Ablacığım onu çekmiyorlar. Bizi görüyorlar, gönderiyorlar. Bakın diyorlar sizin enişteniz, kardeşinizin ahını...
İşte kim çekmiş işte? Ha birisi çekmiş, sizden biri değil.
Heh.
Nerede görüntü Kadriye?
Şurada.
Hani nerede? Tamam işte hangisi video da olur işte fark etmez. Yani minibüste versenize görüntü. Kocasını karşılayan da yine 3 çocuğunun annesi. Yani Hatice'nin kıskandığı sen artık benim kocamsın görüşme dediği karısı.
Evet.
Allah Allah. Birisi de çekmiş size göndermiş.
Hiç ayrılmıyorlar hocam. Buradan hep el ele geziyorlarmış.
Daha da neler göreceğiz Allah'ım ya. Diyorum ki bitti diyorum biliyorsun ya bitti diyorum. Ben artık Müge diyorum her şeyi gördün diyorum artık diyorum hiç şey kalmadı. Maşallah her gün yeni bir şey çıkıyor. Yani şimdi bu hanımefendi de kocası onu bırakmış gitmiş başkasıyla evlenmiş. Niye hala kocalarının yanındalar bunlar? Yani siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ben hakikaten anlamakta güçlük çekiyorum. Ya kocan seni bırakmış. Gitmiş başka kadın bulmuş. Bir de kadını hamile bırakmış. E sen niye hala kocanın yanındasın?
Ha bir de kadının şüpheli bir ölümü var. Yani kocası o kadını öldürmekten suçlanmış.
Tabii.
Ama hanımlar siz de biraz kendinize çeki düzen verin. Biraz da korkun ve yani...
Hayır, acaba kadın zorlandı mı böyle bir ilişkiye? Yani korkusundan mı adamın yanında adama böyle davranmak zorunda mı hissetti kendini diye de evet benim de aklıma böyle bir şey geliyor.
Emine mi? Gene bizim muhabir Müge Yönter gitti Ramazan Çaltı'ya ve onun işte eski dini nikahlı eşi mi diyeyim ne diyeyim. Ondan sonra köyde beraberlermiş. Çift çocuklarını hastaneye sünnet ettirmeye götürmüş.
Ne güzel hayatları mutlu işte.
Allah Allah.
Mutlular yani.
Şimdi cezaevinden çıktı ya, çocuklarını sünnet etmeye götürmüşler.
Ha.
Tabii ki Allah çocuklara şifasını versin.
Ya.
Tabii ki o başka bir şey çocukları söyleyecek.
Çocuklar için bir şey dediğim yok da. Ya vah gidene mi oldu şimdi?
Yani.
Siz Ramazan Bey bir atlar gelir misiniz buraya? Kayınvalidenizin eskisi yenisi yok. Karınız ölmüş yani nikahınızdayken. Kayınvalidenizin, baldızınızın, kayınbiraderinizin yanında. Kim size karınızı öldürdü? Herkesten daha çok sizin aramanız gerekir. Yani kimse de bana şöyle demesin, üç çocuğumun babası da görüşüyor. Ne üç çocuğunun babası falan ya. Adam gitmiş başkasıyla evlenmiş artık kalmamış kocalık şeylik falan. Aa.
Ha, cezaevinden karşılayıp da elini tutup da minibüse binmezsin. Yani gelir çocuklarını görmek istiyorsa onu gösterirsin ama onun dışında böyle bir hani birliktelik.
Bir de el ele.
O zaman şöyle bir şey de akla geliyor. Ben biraz bugün şeytanın avukatlığını yapıyor gibiyim ama o zaman bu kadının ortadan kalkması kime yaradı?
Kime yaradı?
O eski ilişkinin canlanmasına yaradı.
Yani.
O zaman burada kimin hani menfaati vardı bu şeyden yok olmaktan, bu kayıptan? O zaman aklıma bu da gelir. Yani hani burada bu kadın da mağdur gözüküyor, üç çocuğunun annesi ama o zaman belki o da böyle bir kayıptan dolayı böyle bir fayda sağladı gibi bir şeytanın avukatlığını yapmış olayım. Hadi bu.
Bir de insan karısı ölünce üzülmez mi?
Katil bu gari.
Erkekler üzülmez mi karısı ölünce?
Allah gösterme ya Rabbim, beni karımın önünden
Ablacığım ben öldü ev içinde
yani alma, karımın acısını da gösterme.
sözünü kestim ama.
Ben hep aynı şeyi söylüyorum.
Bu karısı ölmüş, nasıl öteki kadınla el ele geziyor?
Karımın önünden al, yani yanlış söyledim. Eşimi benim önümden almasın, ben eşimin acısını görmeyeyim yani. Söylemek bile yani şey dilim dolanıyor, şey yapıyor.
Hayır yani bu pek karısı ölmüş, nasıl öteki kadınla el ele geziyor o zaman?
Allah göstermesin.
Daha bir sene olmuş.
Ben yapmadım diyor işte. Ben yapmadım diyor.
Ama ya onu yapması yapmamasını bir kenara aldım. Daha şimdi gelmedim o görüntülere vesairelere falan. O zaman nasıl insanın karısı ölünce hemen bir sene sonra başka kadının el ele gezilir ki?
Ama ablam sadece bir oraya gidiyordu, bir ikisini bir oraya gidiyordu, bir oraya gidiyordu. İki tane karısı var zaten adamın.
Öyle yaşıyorlardı yani.
E tabii canım. Hatice kabul etmiyor diye saat hep kavgalar oluyordu. Kabul etmiyorum dedikçe kavga büyüyordu. Ediverseydi hiçbir şey olmayacaktı yani. Belki de ablam korkuttu mu? Ne yaptı?
Hayır, bu Hatice'yi önce döven kim acaba? Özgür Bey, siz bir ortaya çıkar mısınız?
İşte bizim de merak...
Sizin dövdüğünüz iddia edilmiş. Siz de üstelik anladığım kadarıyla Hatice Hanım öldükten hemen sonra da siz de cezaevinde çıkmışsınız.
Evet.
Şimdi Hatice ölünce niye Özgür cezaevinden çıkıyor? Hatice onu teşhis etmiş. Şimdi bu hukuk yani dosya olmadığı için bir şey söylemiyorum ama ben bu hukuki şeyleri anlayamadım bu anlatılanlar içinde. Şimdi kadın öldüresiye dayak yemiş. Şikayetçi olmuş. Sonra 6 ay sonra bu dayağı sana atan kişi 6 ay sonra çıkar mı cezaevinden Ram Bey?
6 ay.
Yani bu öldüresiye böyle seni dövüyor. 6 ay sonra cezaevinden çıkar mı?
Ay, tabii o vücuttaki darbelerin vücutta meydana getirdiği arazlara bağlı.
Büyük bir
Kafatası kırık, kafatası.
Rapora.
olasılıkla yaşamsal tehlike oluşturacak nitelikte ağır travma bunlar.
Tabii. Yani yalnız darbe ise 6 ay yatmayla çıkabilir.
Beynini vurunca da
Çıkar.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
işkence etti evin içinde.
Yayında olmayacak o zaman yani.
Evet.
Söylemeyeyim o zaman. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.